Sen nereden biliyorsun sahilde olduğunu?
Ya biliyorum işte Cezminur teyze. Tahmin ediyorum.
İnşallah, inşallah oradadır.
Biraz acele abi, biraz acele.
Hayırdır? Bir durum var hemşerim. Az önce koşarak biri uzaklaştı sanki.
Yo. Kimseyi görmedim. Hayırlı görevler size.
Dikkatli ol. Buralar tekin bir yer değildir.
Eyvallah.
Neredeydin lan sen? Neredeydin diyorum. Neredeydin bu saate kadar? Yüzüme bak, yüzüme. Neredeydin diyorum. Ne zaman adam olacaksın sen? Bir konuşma vakti gelmedi mi sence he? Sen ağladın mı sen?
Ağlamıyorum. Oradan oraya savruluyorum. Kaşınanın başına bela alıyorum.
Oğlum, iyi misin? Kim yaptı bunu sana? Kim? Çabuk hastaneye, çabuk.
Anne dur. Bir şey yok. Küçük bir sıyrık.
Kemal yaptı değil mi? Biliyordum. Biliyordum ben Kemal'in bir kötülük edeceğini. Bir hayal uğruna ölüp gideceksin.
Anne bir dur. Bir dur be anne. İki serseri gece gece yolumu kesti. Hepsi bu. Ne alakası var Kemal'le?
Abi istersen bir hastaneye gidelim ha.
Yürü. Yürü eve gidelim. Yürü oğlum, seni burada böyle bırakmam. Kurban oldum, yürü evimize gidelim. Hadi.
Anne bir dur ya, bir dur.
Hadi eve.
Ne yapıyorsun lan? Cebimi mi karıştırıyorsun? Uyumamı mı kolladın?
Benden Bahar'ın yerini gizliyorsunuz. Bir kağıtlara bakıyorsun ama bana anlatmıyorsun. Gizli saklı iş çevirmek için mi çıktık biz bu yola Orhan?
Neyi nasıl yapacağımı sana sormayacağım. Bunu aklından çıkartma. Sen bekçisin, ben celladım. Bildiğim her şeyi sana söyleyeceğim diye bir kural yok. Seni burada öldürürüm. Gözümü kırpmam. Kimseye de hesap vermem.
Amma gürültü yaptınız be kardeşim.
Gece gece bir de seninle uğraşmayayım şimdi. Sen de şimdi edebinle uyu.
Gel oğlum gel. Şu yaranı yeniden saralım ha.
Tamam anne, sen çık. Ben geleceğim. Vallahi bu olayı kimse bilmeyecek. Tamam mı? Kemal yaptı değil mi abi?
Kimse bilmeyecek Balulu.
Tamam abi, tamam.
Oğlum kalkma, yat dinlen biraz.
İşe gitmem lazım ben de.
Olur mu oğlum? Duramazsın ki ayakta. Yaran daha taze. Zorlarsın başımıza iş açılır.
Bir şey yok be anneciğim, sen de abartıyorsun Allah Allah.
Bir dinle sen sözümü. Al bakalım şöyle. Hah. Yumurta da yapayım mı?
Yok. Sağ ol.
Kira. Olmaz. Zamlı istiyorum. Geçen konuştuğum gibi.
Zam yok kardeşim. Kriz var kriz. Zam da yok, para da yok.
Odayı depo olarak kiraya vereceğim bir başkasına. Bu sana son uyarım.
Ee, uzun etme be. Sabah sabah kurma beni. Ulan verdiğimiz parayı beğenmiyorsun lan. Ulan Allah adamı çarpar çarpar. Yok lan sana para mara. Heh, iyi mi?
Ben sana yapacağımı bilirim.
Kardeş. Ne var? Hemen trip atma lan. Neredesin? Ne yapıyorsun? Lan bir de utanmadan beni mi arıyorsun? Umut abiye yaptıklarını gördüm. Benim seninle işim olmaz arkadaş. Bir daha arama beni. Oğlum bir dinlesene. Hiçbiriniz anlamayın lan beni. Hiçbiriniz anlamayın anasını satayım.
Alo? Tamam Murat abi, yazıyorum. Tamam. Tekstil yani. Ha, dikiş işi mi? Tamam. Tamam. Tamam, hemen gidiyorum. Tamam, sağ ol. Hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum Murat abi. Tamam.
Tamam merak etmeyin, zaten birkaç gün sonra işçiler gelecek, tamam mı? Şey, ilan, ilanda verdik, siz işinizi yapmaya devam edin. Bırakmayın işleri. Hadi bakalım. Hadi kolay gelsin.
E arkadaşlar nerede? Niye bu kadar azız?
Dün siz izinliyken Aslı Hanım, arkadaşlarınız eylem yaptılar. Sigortasız, zamsız çalışmak istemiyorlarmış. E, patron da yol verdi beğenmeyenlere. Yeniler alınana kadar idare edeceksiniz Aslı Hanım.
Anladım.
Usta, Leyla diye biri geldi. Seni görecekmiş. Murat abi yollamış galiba.
Tamam, geliyorum. Leyla sen misin?
Benim. Murat abi.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Daha önce tekstilde çalıştın mı? İş deneyimin?
Elimden iş gelir. Daha önce yorgancıda çalıştım. Yani aslında çocukluğumdan beri çalışıyorum. Sonra ayrıldım.
Oğlum, ben manava gidiyorum.
Hı.
Çorbalık malzeme alacağım. Bir şey istiyor musun?
Yok anneciğim. Sağ ol.
Hadi eyvallah.
Patron nerede? Hakkımızı istiyoruz. Patron nerede? Hakkımızı istiyoruz. Hakkımızı almadan gitmiyoruz. Hakkımızı almadan hiçbir yere gitmiyoruz. Sigortasız çalışmak istemiyoruz. Sigortasız çalışmak istemiyoruz. Tazminatlarımızı almadan bir adım atmıyoruz buradan. Tazminatlarımızı almadan bir adım.
Kudurdular yine. Bak kızım, burası karışık. Patron kayıtlı, sigortalı adam çalıştırmak istemiyor. Murat'a da söyledim. Eğer sen de bunlar gibi sigorta diye tutturacaksan hiç başlama daha iyi.
Yok, kayıt istemem. Yarın gelir başlarım hemen.
Patron gelmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Duyuldu mu?
Benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Dün patronu duydunuz. Dağılın hadi.
Kadar buradayız. Hiçbir yere gitmiyoruz. Hiçbir yere gitmiyoruz. Mahkemelere vereceğiz sizi. Tazminatlarımızı istiyoruz.
Yarın sabah erkenden geliyorsun. Yedi dedim mi vardiyan başlar. Geç kalma.
Senin gibi sigortası çalışanlar yüzünden zaten biz bu hallere düştük. Siz de sigortası çalıştırmaya devam edin. Aynen. Bekliyoruz burada. Tazminatlarımızı alana kadar buradayız. Gitmiyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyoruz.